Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bu arada benim kardeşim var. Kardeşim hep böyle şaka yapıyor da şaka yapmayı seven birisi.
<laughs>
Arkadaşlar özür dilerim. Kardeşim birazcık deli de. Deli arkadaşım var, abi kardeşim var. Kusura bakmayın.
Arkadaş gibi bak.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ben deli değilim.
Evet.
Bakla bana. Suratıma bak lan.
Bakıyorum ya.
Çok tatlı tipi.
Benim mi senin mi?
Aa, benden hiçbir şey. Senin tipin daha tatlı.
Ha ha ha. Benimki daha tatlı. Arkadaşlar benim tipim böyle bu arada, şöyle göstereyim. Ben böyle.
Burst.
Ne vuruyorsun lan?
Aa, tahta kılıcım var, çekil.
He, benim de şeyim var galiba ki. Kılıç mı balta mı?
Allah!
Lan ne vuruyorsun? Abi vurma bana. Vurma lan. Öleceğim öleceğim.
Ben de öleceğim lan, sakın.
Aslında bana sakın vurma abi. Bak iki kalbim <laughs> kaldı. Karıştık.
Arkadaşlar biz bazen böyle tokalaşıyoruz. Böyle yapma.
Ya.
Oğlum sen arkadaş.
Arkadaşlar bu arada evim böyle. Uçturacağım.
Ay. Ay ay yeter. Malum büküldü. Ne bakıyorum? Ne bakayım?
Arkadaşlar gözümün içine baka baka yemek yedim. Bak abim 2,5 kalp seni döverim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar özür dilerim ama kardeşim bazen çok konuşuyor.
Konuşurum. Ben vır vır.
Bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Çocuğum gerçek videoyu izleyecek.
Evet.
Şimdi.
Ne diyorsun ya?
Aha cadı.
Zadım anne nerede?
Büyücü buldum lan.
Nerede? Aa zadı çeki.
Allah. Kör et lan beni.
Aa bakın arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir iksir buldum. Nether'e ben şimdi gitmeyeceğim. Nether'e diğer bölümüne gideceğim arkadaşlar.
Biz diğer bölümde.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ben kapatıyorum. Bir dakika teyzeye bakalım.
Lan tüccar geldi.
Aa tüccar merhaba.
Tüccar. Tüccar. Gel tüccar. Gel
Evet, ne oldu?
tüccar. Tüccar. Tüccar da tüccar.
Balık.
Gidecek buna.
Ben bir şey istemiyorum.
Bu ne? Bakayım ne yaptı?
Ben burada video sonlandırıyorum. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve yorumlara bir şey yazmayı unutmayın. Bay bay.
108.